Evet arkadaşlar, videomuzun konusu akıllı saat Watch T500. Onu tanıtacağım size. Görmüş olduğunuz gayet güzel bir saat. Dokunmatik. Böyle yaptığınız zaman değişiyor. Burada ne kadar adım attığınızı, kalori, ne kadar kalori yaktığınızı gösteriyor. Spor var. İp atlama, koşu. Burada menüler arkadaşlar. Arama yapabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Müzik dinleyebiliyorsunuz. Kamera. Tabii bu telefonla uyumlu çalışıyor. Kalp ritmini ölçebiliyor. Şöyle ölçtüğünüz zaman yeşil ışık yanıyor arkadaşlar. Tansiyonunuzu ölçebiliyor. Yeşil ışık sayesinde bileğinizden. Oksijeni ölçebiliyor. Verileri telefonunuza aktarıyor. Mesajlar gayet. Saati ben 100 liraya aldım. 100 liraya almama rağmen orijinalinden bir çakma. Ama güzel yapmışlar. Helal olsun adamlara. Alarm var, uyku modu. Telefonla şeyi çalışıyor arkadaşlar, uyumlu. Gayet güzel bir saat, şık. Tarih, saat, günü gösteriyor. Bu model numarası. Gayet şık ve güzel bir saat arkadaşlar. Bilekte de çok güzel duruyor, hoş duruyor diğer saatlere göre.
Ben beğendim açıkçası. Güzel yani, iş görür. Ve bir orijinal olmazsa da iş görür yani. Bunlar kurulumu, telefona programı var. Programı indiriyorsunuz. Programda.